Alo.
Gazetedeki haberi gördün mü Şadiye? Ablan yine manşetlerde maşallah.
Yo, görmedim bir şey. Ne yazıyor ki?
Şadiye bu ne rezillik ya. Aç da kendi gözlerinle gör, aç.
Abla.
Hı.
Bak.
Güzel. Fırat'la ayrılma anımızı ölümsüzleştiren şahane bir kare.
Ayrılma anınızı.
Bu kadar ucuzlaşacaktı demek.
Gidiyor musunuz?
İşçilerle siz ilgilenirsiniz.
Bir gün olacaktı Sermet. Bir gün illaki olacaktı. Sana gelmeyecekti o kız. Sen de bunu bal gibi biliyordun. Sen narin değil. Onu beklemenin güzelliğini kaybettin Sermet.
Abla açmayacağız mı kapıyı?
Açmayacağız Şadiye. Açmayacağız. Dünya yıkılsa da artık kapı mapı açmayacağız.
Narin aç şu kapıyı.
Deli misin sen ya? Çocuğun ne suçu var?
Onun suçu Fırat olmak. Benim hayatımı karartmaya devam etmek, o kadar. Açmayacağız.
Narin aç şu kapıyı. Narin o fotoğrafların hesabını bana vereceksin şu an.
Ne diyorsun sen? Neden bahsediyorsun? Hangi fotoğraflar ya?
Şimdi de bana zarar vermek için yanında magazin muhabiri mi gezdiriyorsun sen?
Fırat, gerçekten o zehirler senin kafanı bulandırdı. Sen sağlıklı düşünemiyorsun artık. İşim gücüm yok. Seninle fotoğraflanmak için muhabir mi alacağım yanıma?
Bu haberi yalanlayacaksın.
Ya neyi yalanlayacak ya? Dilini kızın boğazına kadar sokmuşsun. Neyi yalanlayacak? Ama boş verin ya, zaten iki güne unutulur.
Hayatının sonuna kadar burnunun ucunda duracak o fotoğraflar ve görmek zorunda kalacaksın, tamam mı? Üstelik beni aşağılamak için öptüğünü de açıklayamazsın, değil mi? Senin gibi biriyle fotoğraf çektirebilmek için de ölmüyorum tabii.
Benimle uğraşmanın bedelini üzülerek ödeyeceksin.
Seninle ilgili hiçbir şey üzemez beni artık.
Görürüz.
Hı.
Ah canım ya, burası hiç yaramadı sana.
Ya. Yaslanda top oynayıp koşuyordum ya.
Ya Mehmet dalga geçme, ne demek istediğimi pekala anladın.
Anladım be aşkım be. Ne yapalım?
Şadiye hiç toparlayamadı değil mi?
Kızlarla diyoruz ki yılbaşını bizim kafede kutlayalım. Ne dersin?
Hı, benim işim olmaz vallahi. Ben sevmem yılbaşlarını. Siz gidin, ben ders çalışacağım.
Yılbaşında.
Hı. Ne var? Senin pek umrunda değil tabii. Ocağın ikinci haftası finaller. Ne yapacağız?
Ay yeter ya. Vicdan azabı konuşma böyle bilmiş bilmiş.
Ha, sen tabii sınavlardan en yüksek notları aldın. Ona diyecek bir şey yok tabii.
Gel seninle bir anlaşma yapalım. Sen benimle yılbaşı partisine gel. Ben de böyle iki hafta boyunca kafamı gömeyim kitaplara ders çalışayım. Ha?
Sen. Sözünden dönen.
Senin gibi olsun.
Püh.
Anam geldiler geldiler vallahi. Ay, ay geldiniz mi kız? Ay canım canım. E hiç de bir şey demediniz ya. Yılbaşı için sürpriz mi yapalım dediniz ha? Ha?
Ne sürpriz, ne yılbaşısı be.
Oğlum, oğlum aslanım, hoş geldin. Oğlum benim. Ya geç geç, nesi var senin bu kız kardeşin ha? Anam siz bir süzülmüş müsünüz ne? Hiçbir şey yemediniz mi oralarda?
Yedik be anne yedik. O işte öyle.
Geç geç.
Hasretinden öyle davranıyor.
Geç oğlum. Ay. Ama Aman oğlum. Ay, dur şöyle otur oğlum. Gel, gel. Gel neyin var böyle oğlum senin? Ha? Otur.
Ya üşüttü biraz, havalar soğuk ya tabii.
Ha, öyle mi? Ee, ben ben hemen bir sobayı yakıverem o zaman. Hemen içiniz ısınıversin. Vallahi ben tek başıma otururken soba falan e, yakmıyorum masraf olmasın diye. E bayağı da bir tasarruf ettim. O senin bana bıraktığın paralar var ya. Vallahi hepsi de duruyor. E siz şimdi e, açsınızdır da ben şimdi pazara gidip gelem. Akşama güzel bir sofra kuruverem.
Ya dur bir kız bir dur. iki dakika pire gibi. Gel bakayım böyle.
Ha, gelem oğlum gelem. Ha, oğlum söyle oğlum. Canım.
Özlemedin mi kız sen evlatlarını?
Ay özlemem mi oğlum beni? Burnumda tüttünüz ya. Ya bu Şadiye'nin nesi var be oğlum? Ha?
Ama Şadiye işte. Orada kışın kimse yok ya. Sıkıldı. Buhran geçirdi. Sen onu bir okutursun. Hiçbir şeyciği kalmaz değil mi anne?
Ya ben onu okutturum ya. Bak buhrana iyi gelecek bir dua öğrendim. Okuyuveririm geçer gider. Hiçbir şey olmaz merak etme sen. Oğlum benim, aslanım benim, aslanım. Ha oğlum. Ya ben size bir çorba falan kaynatıverem de içiniz ısınsın. Dur ya dur önce bir şeyi e, sobayı yakıverem sonra da e, çorbayı kaynatayım. Önce çorbayı kaynatıverem de...
Hatice teyzem, sobayı ben yakarım.
Ha oldu. O zaman ben hemen bir çorbayı kaynatıverem gelem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.